Evet arkadaşlar merhaba. Bugün altıncı sınıf M E B yayınları sayfa yirmideki konu değerlendirme kısmını çözmüş olacağız. Birinci soruyla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun ifadeleri yazınız demiş. Birinci ifademize bakarsak içerisinde üslü ifade, toplama ve çarpma işlemi bulunan üslü ifade, toplama ve çarpma işlemi bulunan işlemde işlem önceliğine göre önce üslü ifade, sonra hangi ifade arkadaşlar? Bakın işlem, bunlardan işlem sırasını sormuş. Üslü ifade birinci sırada, toplama ve çarpmadan önce çarpma yapılır, sonra toplama, yani ilk boşluğa çarpma gelecek işlem sırasına göre. İkinci boşluğa da sonra da toplama işlemi olarak e, sıralanmış olacak birinci ifademiz. İkinci ifademize bakarsak içerisinde çıkarma, bölme, çıkarma, bölme ve parantez içi işlem bulunan durumlarda işlem önceliğine göre önce bunlardan ilk önceyi soruyor bu sefer arkadaşlar. Çıkarma, bölme ve parantezin ilk yapılacak işlemimiz parantez olur. O yüzden de ilk sıraya parantezi aldım. Hemen yazıyorum. Parantez. Sonra bölme. Sonra da zaten bölmeyi de kullandı. En sonda çıkarma işlemi, yani bu boşluğumuza da çıkarma yazılacak. Çıkarma işlemi yapılır. Bu boşluğa parantez, ikinciye de çıkarma işlemi yapılır diye yazmış olduk. İkinciyi de bitirdik. Üçüncü işlemde aynı işlem önceliği sırasına sahip işlemler, eğer aynı işlem sırası e, varsa arkadaşlar toplama çıkarma gibi veya çarpma bölme gibi bunlar aynı sırada yapılan işlemlerdir. Bu işlemlere sahip işlemlerde nasıl yapılır işlemler? Soldan soldan sağa doğru sırayla yapılır. İşlem soldan sağa doğru. Mesela bir toplama, bir çıkarma işlemi var. on dört artı dört eksi iki şeklinde. Burada işlem sırası toplama ve çıkarmanın sırası aynı işlem sırasında olduğu için soldan sağa doğru işlem yürür. O yüzden de bu boşluğa birinci soruda soldan sağa doğru sırayla yapılır gelecek dedik. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki noktalı yere küçüktür, büyüktür ve eşittir sembolleri uygun olanını yazınız demiş. Şimdi işlemleri yapmamız lazım. İşlem önceliğine dikkat ediyoruz. Bakın çarpma var, çıkarma var. Önce çarpmayı yapıyoruz. dört çarpı beş yirmi. Sonra çıkarmayı yapacağız. yirmi eksi iki ne yapar? on sekiz yapar. Buranın sonucu on sekiz geldi. Şimdi sağ tarafı yaptığımızda çarpma var, parantez var. Önce parantez beş eksi iki ne yapar? üç.
dört ile üçü çarptığımızda ne yapar arkadaşlar? dört çarpı üç on iki yapar. Buranın sonucu on iki, bu tarafın sonucu on sekiz çıktı. on sekiz on ikiden büyük olduğu için buraya büyüktür işareti gelmesi gerekiyor ikinci sorumuzun ilk e, şıkkında. İkinci ifademize geçtiğimizde yine işlem önceliğine bakıyorum. Bölme ve çarpma aynı işlem önceliğine sahip. O yüzden soldan sağa doğru işlem yürüteceğiz. Önce bölmeyi yapacağız. Yani on altıyı dörde böldüğümüzde cevabımız dörttür. Bunu da iki ile çarptığımızda dört çarpı iki ne yapar arkadaşlar? sekiz yapar. Yani sol tarafın cevabı sekiz çıkmış oldu. Sağ tarafa bakarsak arkadaşlar yine çarpma ve bölme var. Bu sefer solda çarpma işlemi var. Soldan sağa doğru işlemi yürüttüğümüzde on altı çarpı dört altmış dört. altmış dördü ikiye böldüğümüzde de cevabımız otuz iki çıkar. Sağ taraf otuz iki, sol taraf sekiz çıktı. Bu sefer otuz iki sekizden daha büyük olduğu için sekiz küçüktür. Yani küçüktür işareti gelecek sol taraftaki ifademiz daha küçük olduğu için. Üçüncü ifadeyle devam ettim arkadaşlar. Toplama ve bölme var. Önce bölme işlemi yapılır. on ikiyi üçe böldüğümüzde dört. Şimdi beş ile topladığımızda dördü de dört artı beş dokuz eder. Sol tarafımızın sonucu dokuz çıkmış oldu. Bu taraf bitti. Sağ tarafa geçtiğimizde bölme ve toplama var. Önce bölmeyi yapacağız. on ikiyi üçe böldüğümüzde kaç yapar arkadaşlar? dört yapar. Şimdi beş ile topladığımızda dokuz yaptı. Yani bu tarafın sonucu da dokuz çıktı. Hem sol taraf dokuz hem sağ taraf dokuz. O zaman burada bir eşitlik söz konusu. Üçüncü ifadeye eşittir gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü ifadeye bakarsak işlem önceliğinde öncelikle parantez dokuz eksi iki yedi yapar. Şimdi çarpma işlemi yedi çarpı dört de yirmi sekiz yapar arkadaşlar. Sol tarafın cevabı yirmi sekiz. Sağ tarafa geçtiğimizde çıkarma ve çarpmadan önce çarpmayı yapıyoruz. dört kere iki sekiz. Şimdi çıkarmayı yapıyoruz. dokuz eksi sekiz de bir yapar arkadaşlar. Sol tarafın cevabı yirmi sekiz çıkmıştı. Sağ tarafın cevabı ise bir çıktı. yirmi sekiz birden daha büyük olduğu için sol taraftaki ifadem büyük olduğu için büyüktür sembolünü kullanmış oldum ikinci sorunun son şıkkında. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıda verilen işlemin sonucunu bulunuz demiş. Bakın buradaki işlem önceliği öncelikle üslü ifade. Önce üslü ifadenin değerini bulacağız. İşlem önceliğinde arkadaşlar üslü ifade varsa önce üslü ifade, ardından parantez, ardından çarpma ve bölme, en sonunda toplama ve çıkarma işlemleri yapılıyordu. Unutmayalım diyoruz. Şimdi üslü ifadenin değerini yazıyorum. ikinin üçüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı Şurayı düzelttim. iki çarpı üç tane ikinin tekrarlı çarpımıyla bulunur. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz yapar. Bunun değeri sekiz. Şimdi parantezin işini yaptığımızda yetmiş artı sekiz yetmiş sekiz eder. İşlemi tekrar yazacak olursak kırk eksi yetmiş sekiz bölü iki var. Şimdi çıkarma ve bölme var. Önce hangisi yapılacak arkadaşlar? Tabii ki bölme işlemi. yetmiş sekizi ikiye bölmem lazım. yetmiş sekizi ikiye böldüğünüzde yedinin içerisinde iki üç defa, üç kere iki altı, bir kaldı burada. sekizde yanına indik. on sekizin içinde iki dokuz defa, dokuz kere iki on sekiz, yani bölmenin sonucu otuz dokuz geldi. Buranın sonucu otuz dokuz. Şimdi çıkarma işlemini yapıyorum. kırktan otuzu çıkardığımızda kırk eksi otuz dokuz cevabımız bir olarak bulunmuş olur. Yani üçüncü sorumuzun cevabı bir olmuş oldu arkadaşlar. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki işlemleri doğru sonuçları ile eşleştiriniz. İşlemleri yapacağız. Sonuçlarla karşılaştıracağız. Birinci işleme baktığımızda öncelikle parantez iş-, işlemi yapılır. yirmi beşten beşi çıkardığınızda ne kalır arkadaşlar? Cevabımız yirmi kalır. Şimdi bölme var, toplama var. Hangisi öncelikli? Bölme tabii ki. yüz bölü yirmi işlemini yapacağız. yüzü yirmiye böldüğümüzde ne çıkar değerimiz? beş defa, yani beş çıktı. Şimdi toplamayı yapabiliriz artık. beş artı on dört ne yapar arkadaşlar? Toplandığında on dokuz yapar. Yani cevabım on dokuz olmuş oldu. Birinci ifademiz, birinci işlemimiz on dokuz ile eşleşmiş oldu. İkinciye geçtiğimizde yine öncelikli parantez dokuz eksi üç ne yapar? altı yapar arkadaşlar. altı çıkarma var, çarpma var. Öncelik hangisinde? yetmiş eksi altı çarpı dört işlemi. Hangisi öncelikli? Çarpma. O yüzden önce çarpmayı yapacağız. altı kere dört ne yapar? yirmi dört. Şimdi çıkarmayı yapacağız. yetmişten yirmi dördü çıkardığımızda yetmiş eksi, şurayı düzelttim tekrardan. yetmiş eksi yirmi dört cevabımızı verecek. yetmişten yirmi dördü çıkardığımızda kaç kalır geriye arkadaşlar? ondan dört çıktı, altı kalır. Burada altı kaldı. altıdan iki çıktığında dört kalır. kırk altı çıktı. Yani ikincinin cevabı da arkadaşlar kırk altıya gitmiş oldu. Üçüncü işleme geçtiğimizde yine öncelikli işlem parantez. otuz altı ile altmış dördü toplamamız gerekir. otuz altı ile altmış dördü topladığımızda tam yüz eder. Sonra bölü on var.
Artı üç var. Burada bölme mi öncelikli, toplama mı? Tabii ki bölme. Önce bölmeyi yapacağız. yüzü ona böldüğümüzde cevabımız on arkadaşlar. üç ile topladığımızda on üç olarak çıkmış oldu. Üçüncünün cevabı da on üçe doğru ilerlemiş oldu cevabında arkadaşlar. Son işlemimize geçtiğimizde üslü ifadeler var. beşin ikinci kuvveti beş çarpı beş işlemiyle bulunur. iki defa beş tekrarlı çarpmayla beş kere beş yirmi beş olduğu için bunun cevabı yirmi beş. üç üzeri dördün cevabı üçü dört defa tekrarlı çarpmakla bulunur. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir olduğu için onun cevabı da seksen bir. Bu iki ifadeyi topladığımızda yirmi beş ile seksen biri topladığınızda arkadaşlar cevabımız ne çıkar? yirmi beş artı seksen birden. Üslü ifadeyi bulduktan sonra parantez olduğu için işlem sırası bunda olduğundan direkt bu işlemi yapıyorum. yüz altı. Buranın sonucu yüz altı geldi arkadaşlar. Başka ne var? Çarpı iki çarpı iki eksi iki yüz var. Önce eksi yani çıkarma mı çarpma mı? Tabii ki çarpma. yüz altıyı iki ile çarpmamız gerekir önce. yüz altı ile ikiyi çarptığımızda ne çıkar arkadaşlar ortaya? yüz altı çarpı iki. Şurayı düzelttim. Hemen tekrar açtım. yüz altı ile ikiyi çarptığımızda cevabımız iki yüz on iki olur. iki yüz on iki. Şimdi çıkarmayı yaptığımızda iki yüz on ikiden iki yüzü çıkardığımızda da geriye on iki kalır. Yani cevabımız dördüncü sorunun cevabı on iki olarak gelmiş oldu diyoruz arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ettik. Yukarıdaki ifadelerden hangisi hangileri doğrudur? Sırayla yine işlem önceliğini uygulayacağız. Üslü ifadenin değeri ikinin üçüncü kuvveti iki çarpı iki çarpı iki işlemiyle bulunur. iki ile ikiyi çarptınız. dört, dört ile ikiyi çarptınız sekizdir. Evet, iki üssü üç sekiz yaptı arkadaşlar. Onun değerini sekiz olarak yazdık. Şimdi toplama var, çarpma var. Öncelikli olarak çarpma yapıyoruz. iki kere üç altı yapar. Şimdi toplamayı yapıyoruz. sekiz artı altı da on dört yapar. Burada on iki yazılmış. O yüzden birinci ifadede yanlışlık var. Doğru değil yani. Bir olanları eleyebiliriz.
İkinci ifadeye geçtiğimizde çarpma ve çıkarma var. Öncelikle yapılacak işlem çarpma olacak arkadaşlar. yirmi beş ile ikiyi çarptığınızda elli çıkar. Sonrasında çıkarmayı yaptığımızda elli eksi ondan cevabımız kırk olarak bulunmuş olur. Yani ikinci sorunun cevabı doğru olarak verilmiş. İkinci ifademiz doğru. Yani bu da gitti. Cevabımızın B şıkkı olduğu bulunmuş oldu. Yine de diğer şıkları da hızla yapalım. Diğer şıklara geçtiğimizde parantez var ve çarpma var. Önce yapılacak işlem hangisi arkadaşlar? Par- parantez. otuz ikiyi dörde böldüğümüzde ne çıkar? sekiz çıkacaktır. Sonrasında çarpmayı yaptığımızda, yani sekiz ile ikiyi çarptığımızda on altı olacaktır. Yani üçüncü ifademize doğru. Zaten doğru olarak belirtmiştik. Dördüncü ifademize baktığımızda ise önce parantezi yapıyoruz. Parantez içerisinde önce çarpma yapılır. Çarpmayı yaptığımda üç kere iki altı eder. beş ile altıyı topladığımızda da on bir eder. Parantezin içi on bir çıktı. yüz yirmi beşten on biri çıkardığımızda geriye yüz on dört kalır. Cevabımız yüz on dört olması gerekirken burada yüz on yazıyor. O yüzden bu da yanlış. bir ve dört yanlış. iki ve üç doğru olduğu için cevabımız B şıkkı iki ve üç şeklinde karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız ne oldu bu durumda? B şıkkı olarak karşımıza gelmiş oldu. Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. İşlem önceliği kurallarını uygula-, uygulayan hesap makinesiyle sırasıyla on dört eksi on artı sekiz bölme iki tuşlarına basılırsa ekranda hangi sayı görülür demiş. İşlemi yazalım arkadaşlar. on dört eksi on artı sekiz bölü iki şeklinde işlemimiz var. Öncelikli işlem hangisi arkadaşlar burada? sekiz bölü iki bölme işlemi yani. sekizi ikiye böldüğümüzde dört çıkar. Şimdi işlemi tekrar yazdığımızda on dört eksi on artı dört. Bakın işlem önceliğine dikkat eden bir hesap makinesiymiş. O yüzden önce bölmeyi yaptık. Bölmeyi yaptıktan sonra şimdi çıkarma ve toplama var. İkisi de aynı işlem önceliğine sahip olduğu için soldan sağa doğru işlem yürür. on dörtten onu çıkardığımızda dört kalır. dört ile dördü de topladığımızda cevabımız sekiz olarak gelmiş olur. Yani altıncı sorunun cevabı A şıkkı çıkmış olur arkadaşlar. İşlem sırasına göre yaptığımızda. yedinci soruyla devam ettik.
İşleminin sonucunu sormuş. Öncelikle üslü ifadelerin değerlerini bulalım. beşin ikinci kuvveti beş çarpı beş, yani beşi iki defa tekrarlı yazarak bulunur. yirmi beştir. Şurası yirmi beş olacak. onun karesi arkadaşlar. O da onu iki defa, onun ikinci kuvveti onu iki defa tekrarlı çarparak, yani on çarpı ondan yüz olarak bulunur. Burası da yüz olacak. Şimdi diğer işlemlere geçtiğimizde üslü ifadeden sonra parantez içi yapılır. Parantez içini yaptığımızda önce toplama ve çarpmadan önce çarpmayı yapıyorum. on iki çarpı dört kırk sekiz. Şimdi toplamayı yapıyorum. on beş ile kırk sekizi topladığımızda elli sekiz, altmış üç yapar. Şimdi işlemi düzenlediğimizde parantezin sonucu altmış üç çıktı. Burada bir eksi var. Şurası yüz. Burada bir toplama var. Burada yirmi beş çarpı üç var. Ve başta da yirmi beş var. Şimdi hangi işlem öncelikli arkadaşlar? Toplama, çarpma, toplama, çıkarma. Tabii ki çarpma. Önce şu çarpmayı yapmam lazım. yirmi beş ile üçü çarptığımızda yetmiş beş yapar. Şimdi işlemi tekrar yazdım. yirmi beş artı yetmiş beş artı yüz eksi altmış üç işlemi. Burada da işlemi düzenlersek, dikkat edersek arkadaşlar, toplama, toplama, çıkarma var. İşlem sırası aynı. O yüzden de yapılacak işlem soldan sağa doğru yürüyecektir. yirmi beş ile yetmiş beşi topladığımızda yüz, yüz ile yüzü topladığımızda iki yüz, iki yüzden de altmış üçü çıkardığımızda geriye yüz otuz yedi kalmış olacak arkadaşlar. Yani cevabımız yüz otuz yedi C şıkkı çıkmış olacaktır. Evet. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki işlemde üçgen ve kare yerine gelecek işlem sembolleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Burada işleme baktığımızda seksen bir, yirmi yedi ve dokuz sayılarında işlemi uygulayarak seksen dört cevabına ulaşmamız isteniyor. A şıkkını denersek, çıkarma ve çarpma denersek, çıkarma ve çarpmayı denersek, öncelikli işlem çarpma olduğu için yirmi yedi ile dokuzu çarpmamız lazım. yirmi yedi çarpı dokuz, dokuz kere yedi altmış üç, elde var altı, dokuz kere iki on sekiz, altı daha iki yüz kırk üç eder.
seksen birden bunu çıkarırsak seksen birden iki yüz kırk üç çıkmadığı için bu seksen dört cevabına ulaşmaz. O yüzden A şıkkı hatalı bir ifade olur. B'ye bakarsak toplama ve bölme olursa toplama ve bölmeyi koyarsak toplama ve bölmeden öncelikli sırası bölmenindir. O yüzden yirmi yediyi dokuza önce bölmem lazım. yirmi yediyi dokuza böldüğümüzde üç çıkar. Şimdi seksen bir ile topladığımızda seksen bir ile üçü topladığımızda seksen dört yapar. Yani cevabı sağlamış olur. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Toplama bölmeyi koyup önce bölmeyi işlem önceliğine göre sonra toplamayı yaptığımızda cevabımız seksen dört olarak gelmiş oldu arkadaşlar. sekizinci sorunun cevabı da B şıkkı olmuş oldu. Ve burada ödevimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.